Sevgili izleyenler, değerli dostlarım, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bugün konuğumuz Orka Holding Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Süleyman Orakçıoğlu. Benim hemşerim, Turcomoney'de yazarı, uzun yıllar yazılar yazdı. Şu anda iş yoğunluğu nedeniyle biraz ara verdi ama evet, bu nedenle de kendilerine teşekkür ediyorum.
Evet, evet, evet.
Benim canım üstadım, sevgili dostum, değerli üstadım, canım hemşerim.
Ben de teşekkür ediyorum.
Önce nasıl geçiyor günler? Eve hapsolduk hepimiz. Bütün insanlık, sen de işlerini zannediyorum evden yürütüyorsun. Önce sağlığın nasıl, nasıl gidiyor işler, onu bir sorayım dedim.
Vallahi önce her şeyden önce sağlık tabii. Yani bir şekilde hepimiz yıllarca büyük emek verdik, çalıştık. Sen de aynı şekilde. Çok büyük bir birikimlerin var. Yani yıllarca çok emek verdin. İş dünyasıyla çok iç içe oldun ve birçok iş adamıyla burada baktığın zaman farklı sektörlerle ilgili de büyük bir şeyin var, derinliğin var. Yani burada tabii ki önemli olan şu, her şeyden önce bu dönem sadece bizimle ilgili değil, tüm dünyanın baktığınız zaman yaşadığı bir kriz.
Teşekkür ederim.
Çünkü daha önce belki krizler olduğu zaman biz derdik ki ya bizim ekonomimizde işte bir takım problemler var. O yüzden bu krizi yaşıyoruz. İşte bu kriz bir şekilde şu önlemleri alsak, bu önlemleri alsak falan problem olmazdı şeklinde. Ama bugün bakıyoruz ki bunların hiçbirini konuşmuyoruz. Konuştuğumuz şey işte hangi ülkede ne kadar hasta sayısı var, hangi ülkede ne kadar olumsuz vaka var, bunları konuşuyoruz. Tabii bizler de özellikle kendi sektörümüzde hem işin üretim tarafında hem işin ihracat tarafında, markalı ihracat tarafında, aynı zamanda yurt içi perakende tarafında, yani sektörle ilgili bir tanımlama yaptığınız zaman tüm aslında tanımlamaların içinde yer alan bir grubuz. İşin tabii ki ihracat tarafı gerçekten çok önemli. Bugün özellikle açıklanan bir rakam vardı. Nisan'ın ilk 9 gününde ihracatta %38'lik bir düşüş var. Ki bu ilk 9 günde, yani daha sonra bu düşüşün ben %50'leri bulacağı düşüncesindeyim. Ya burada tabii ki çok dikkatli olmalıyız. Geçmişte ihracatta problem olduğu zaman iç piyasaya yüklenirdik. İç piyasada problem olduğu zaman ihracata yüklenirdik. Ama şimdi bugün her tarafta aslında bir problem var. Buna göre de süreci tamamlamaya çalışıyoruz.
Kanallar daraldı, küçüldü. Şimdi tabii şu anda hangi noktadayız? Buna gelmek için düne bir bakalım diyorum. Orka Holding sektöründe önemli kuruluşlardan bir tanesi. Ciddi istihdam yapan, ihracat yapan, Türkiye'yi uluslararası pazarlarda temsil eden, devlerle yarışan güzide bir kuruluşumuz. 2019 sonu itibariyle şöyle rakamlarla açıklamak gerekirse Orka Holding'de gördüğümüz tablo ne? Önce bundan başlayalım.
2019'da özellikle tabii ki 2019'un da bir öncesi var, 2018. 2018'de de bir kur atağı yaşadık ülke olarak. Yani bunun üzerimizdeki etkisini bir şekilde atabilmek de kolay olmadı. Ve 2019'da aslında baktığımız zaman ilk 3 ay belki biraz zorlu geçti. Ama bunun akabinde iyi bir yıl yaşadık 2019'da. Yani iyi bir yıl yaşadık derken bunun tabii ki 2020'ye yansıması nasıl olur ve 2020 nasıl olacak? Her şeyden önce 2019'da yaşadığımız olumlu gelişmeler aslında biraz 2020'ye hazırlıklı olmamızı sağladı ama bundan sonrası için yani bu yakıt ne kadar hepimizi <laughs> devam ettirir, götürür, ona da bakmak lazım.
Ciro, istihdam, ihracat rakamlarıyla ilgili bir bilgi vermek gerekirse neler söylersiniz?
Valla şimdi 2020 için hiçbir şey veremiyorum ama 2019 için
2019 son itibariyle soruyorum.
2019'da zaten biz özellikle yurt dışı parakendelerimizdeki fiyat değerlendirmeleriyle baktığımız zaman 30 milyar doların üzerinde bir ihracatımız vardı. Ama aynı şekilde bu ihracat belki 30 milyar dolar olarak sadece değerlendirmemek lazım. Markalı ihracat olarak baktığınız zaman belki de 100 milyar dolarlık bir ihracata eşdeğer. Ama yine aynı şekilde bizim toplam çalışan sayımız 2400'ler seviyesindeydi. Sadece yurt içinde. Bir de yurt dışındaki çalışanlarımızla koyduğumuz zaman bu seviye 2800'lere falan geliyordu. 2019'da da yine aynı şekilde 700-750 milyonluk bir ciro gerçekleştirdik. Tabii 2020 için yani bu hedeflerin hepsine baktığımız zaman bir bütçe yapmıştık.
Maşallah.
O bütçe sonuç itibariyle Ocak ayı, Şubat ayı da fena değildi. İyi başlamıştık ama Mart'ın 18'inden itibaren bütün mağazalarımız şu anda kapalı.
Peki 18 Mart'tan bu yana nasıl bir etkileşim söz konusu oldu? Orka Holding o rakamlardan nereye geriledi? Koronavirüs sizi nasıl etkiledi?
Şimdi tabii hiçbir şekilde yurt içinde ve yurt dışında tüm satış kanalları kapalı olduğu için yani şu anda yaklaşık olarak 1,5 aylık bir kaybımız var. Ama bunun tam değerlendirmesini yapmak için özellikle bu virüs problemi Mayıs sonundan bitecek, Haziran sonundan bitecek. Yani mutlaka bizim dışımızda gelişen olaylar özellikle bu yıl yapacağımız iş performansını ve potansiyelini bunlar etkileyecek. Yani birileri deseydi ki ya dünya bir ekonomik kriz yaşayacak, tamam derdik. Türkiye yaşayacak, tamam derdik. Ama dünyada özellikle büyük bir sağlık problemi olacak ve işleri çok büyük bir ölçüde etkileyecek denseydi, yani buna çok fazla bizim o an itibar etmemiz söz konusu değildi. Ama artık bunları da düşünmek lazım.
Anladım, tamam. Peki Sayın Cumhurbaşkanımız geçtiğimiz günlerde 100 milyar liralık ekonomik istikrar kalkanı paketini açıkladı. Bu paketin öne çıkan unsurları iş dünyası açısından söylemek gerekirse banka kredilerinin, ana paranın, faizin, sigortanın, vergilerin 3 ay süreli ertelenmesi söz konusuydu bu pakete göre. İlerleyen dönemde yine bir sıkıntı devam ederse bunun da devam ettirilmesi, bu ertelemenin de devam ettirileceği öngörülüyordu. Önce bu paketten başlayalım. Bu paket çok olumlu karşılayanlar oldu, yetersiz diyenler oldu. Bir iş adamı, bir firma olarak neler söylersin? Paketten ortaya çıkan sonuç nedir?
Şimdi pakete baktığımız zaman gerçekten önemli şeyler var. Ama bunların özellikle bu kararların alınması önemli. Tabii ilk başlangıç kararları olarak değerlendiriyorum. Mutlaka bu revize edilecektir. Gelişmelere göre belki bu destekler daha da artırılacaktır. Yani bu konuda ekonomi özellikle deki karar vericiler çok sıkı bir şekilde bunları değerlendirip çalışıyorlar. Ancak uygulama süresi çok önemli. Yani burada en çok bir şekilde tüm iş dünyasının, üreticilerin, sanayinin, hizmet sektörünün, turizmin, herkesin faydalanacağı şey kısa çalışma. Şimdi kısa çalışmayla ilgili mevcut geçmişteki bürokratik süreçleri bu uygulamaya koyduğumuz zaman gerçekten buna ulaşmak çok zor oluyor ve her ne kadar her şey, her konuda bugün İşkur pozitif bir yaklaşımla hareket etse bile onun engelleyen bir takım şeyler var. Mutlaka tanımlamalar ve tebliğde ayrıntılar var. Bunlara uymak zorunda kaldıkları zaman zaten buna ulaşmak herhalde tahmin ediyorum krizin bitmesiyle eşdeğer süreçte olur. Yani o yüzden de mutlaka bunlarla ilgili düzenlemeler yapılmalı ve kolay ulaşılabilir hale getirilmeli. Çünkü yani biz bugün bunu Nisan sonunda uygulamaya geçiremezsek zaten Mayıs sonunda uygulamaya geçecek. Mayıs sonunda da uygulamaya geçtiği zaman yani firmaların bir şekilde ayakta kalması mümkün değil.
Anladım. Şimdi Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanı önceki gün bir açıklama yaptı. Kamu bankalarına ve bütün bankalara yönelik bir çağrıda bulundu. Dedi ki şimdi hükümet bir paket açıkladı. Tamam, güzel, teşekkür ederiz. Fakat bankalar üyelerimize, işletmelere, firmalara yönelik bu kredi desteğini sağlamıyor. Kredi talebinde bulunan firmalara limit bitti denilerek geri döndürülüyor dedi. Ardından bir gün sonra kamu bankaları buna bir tepki gösterdi. Böyle bir durum söz konusu değil. Biz bu pakete ve ekonomiye desteğimizi sürdürüyoruz dedi. Sizin bir kredi talebiniz oldu mu? Bu TOBB Başkanı Hisarcıklıoğlu'nun açıklaması konusunda ne düşünüyorsun? Kamu bankalarının bu açıklaması konusunda ne düşünüyorsun?
Ya şimdi burada tabii ki üretim destek kredilerine baktığınız zaman, yani üretim özellikle bacağında olan bizim fabrikamızın bu konuda bir talebi oldu. Biliyorsunuz bu konuda bir takım şeyler var, kriterler var. Çalışan sayısını mutlaka eksiltmeyeceksiniz ve aynı zamanda bununla ilgili de işte faaliyetlerinize devam edeceksiniz falan şeklinde. Biz ilk dilim kredi alma konusunda pozitif bir dönüş aldık. Yani burada 3 milyon TL'lik bir müracaatımız vardı bizim. Fakat ben aynı zamanda Sanayi Odası Meclis Üyesiyim ve aynı zamanda Hazır Giyim Meslek Grup Başkanıyım. Şimdi Sanayi Odası'nda bu değerlendirmeleri bir şekilde yaptığımız zaman çok farklı bir takım uygulamalarla karşı karşıya kalındığını da görüyoruz. Yani biz burada buna ulaştık ya tamam her şey çok iyi diyemiyorum. Çünkü mesela geçen gün biz Zoom programından meclis üyelerinin katıldığı bir açık oturum vardı.
Anladım.
O açık oturumda arkadaşlar gerçekten bu konuda bu kredi taleplerine olumlu yanıt alamadıklarını ifade ettiler ve birçok sorun yaşadıklarını ifade ettiler. Bunlara dikkat etmek lazım. Şimdi hükümet iyi niyetle hareket ediyor. Fakat biraz önce de söylediğim gibi yani uygulamada bunun karşılığının ne kadar gerçekleştiğiyle ilgili belki de bir ölçüm yapılması lazım. Yani bu alınan kararlar. Evet.
Bu noktada bu geri döndüren kredi talebini ihtiyacını karşılayamayan bankalar, kamu bankaları mı, özel bankalar mı yoksa hepsi mi? Sizin üyelerden gelen.
Ya genelde şimdi onlar açısından da şöyle bir şey var. Onlar da haklı. İnanılmaz bir yoğunluk var. İnanılmaz bir yüklenme var. Tabii cevap verebilme, inceleme, ayrıntı, detay, yani bunlarla ilgili de ister kamu bankası olsun, ister özel bankalar olsun. Yani bugün kendi personellerini onlar da çalıştırma konusunda çok büyük bir hassasiyet gösteriyorlar. Yani belli saatlerde çalıştırıyorlar ve burada da bu geri dönüşlerde tabii ki istenen hız olmuyor. Aynı zamanda mesela bir örnek vereyim. Diyelim ki bir X bir firmamız 50 milyonluk bir kredi talebinde bulunuyor. Ama şubenin verdiği cevap, ya benim sadece 300 bin liralık bir limitim var. Yani şubenin verdiği cevap. Yani ancak bu kadar kredi verebilirim.
Evet.
Yani uygulama gerçekten çok önemli. Yani biz burada alınan gerçekten destek kararları ve paketler iyi niyetle ve sektörlere destek anlamında her türlü gayretle yapılıyor. Fakat biraz önce de söylediğim gibi bunun uygulamada ne kadar hayata geçtiğini mutlaka ölçümlemesi ve anket çalışmaları yapılmalı.
Kredi Garanti Fonu'nda Limitler 25 milyar liradan 50 milyar liraya çıkarıldı. Bu rahatlatır mı iş dünyasını, ferahlatır mı? Sorunun çözülmesine katkı sağlar mı?
Tabii ki sağlar. Yani Kredi Garanti Fonu zaten bu uygulamayı daha önce de yapmıştı. Yani bu uygulamayı daha önce de yaptığı zaman gerçekten sonuçlar pozitif olmuştu. Ancak yine bankalara kaynak aktarılması ve bu kaynakları ne şekilde ve nasıl bulacakları konusunda mutlaka onlarla da istişarelerin biraz daha fazlalaştırılması lazım. Çünkü sonuç her şey şu anda geliyor. İşin finansmandaki yüküne, boyutuna ve finansmandaki şu anda sizin kullandırabileceğiniz limitlere geliyor. O yüzden yani bunlarla ilgili bir çalışma yapılması lazım. Tabii bu sadece işin banka boyutu değil. Bizim bir de parakende boyutundaki gelişmeler var. O parakende boyutundaki gelişmeler de çok önemli. Hatta bizi gerçekten çok rahatsız eden şeyler var. Yani biz
Neler onlar?
şöyle Kazım Bey, üstadım, biz 18 Mart'ta mağazaları kapattık. Neden kapattık?
Bütün mağazalar kapalı mı şu anda?
Evet, kapalı. Yani bizim sektörde bütün mağazalar, onlar da kapalı.
Yurt dışındaki mağazalar, yurt dışındaki mağazalar onlar.
Onlar da kapalı. İspanya'da kapalı, İtalya'da kapalı, Rusya'da kapalı, Romanya'da kapalı, tüm dünya kapalı. Şimdi bizim burada özellikle markalar olarak yaklaşımımızdaki ana temayül, amaç şuydu. Kamu sağlığını ve toplum sağlığını düşünmek, aynı zamanda Sayın Cumhurbaşkanımızın ve Sağlık Bakanımızın çağrısına bir şekilde itibar ederek bu konuda kendimiz de bu konudaki şeyimizi göstermek, pozitif davranışımı, olumlu yaklaşımımızı göstermek. Bu özellikle bizim açımızdan çok önemli. Çünkü hem çalışanın sağlığını düşüneceksin, hem müşterinin sağlığını düşüneceksin. Çünkü bu işin şakası yok. Ve kampanyada evde kal Türkiye.
Evet, doğru.
Yani Türkiye evde kalıyor.
Doğru, evet. Doğru, evet.
Peki AVM'lerin yaklaşık olarak 450 tane AVM'nin 250-300 tanesinden olumlu bir yaklaşım geldi. Bunlar aynı şekilde Mart ve Nisan ayı itibariyle faaliyetlerini durduracaklarını açıkladılar. Ama şu an hala bir 100-150 tane AVM içeriye giriş sayısı <clears throat> %1'lere %3'lere düşmesine rağmen, bakın yani ışık yakmak bile bir maliyet aslında. Yani personel çalıştırmak bile bir maliyet. Buna rağmen hala faaliyetlerini sürdürüyorlar. Bunun da en büyük nedeni özellikle bu dönemlerde kira ile ilgili tahsilatlarını daha sonra talep edebilmek. Bu da tabii ki sektör adına büyük bir travma yaratıyor. Gerçekten bu ikircikli davranış ve toplum sağlığını düşünmeyen ve aynı zamanda çalışanlarını düşünmeyen, müşterisini düşünmeyen bir anlayışla karşı karşıya gelmiş durumdayız.
Anladım. Fabrikalarda durum nasıl? Üretim var mı? Çalışanların ne kadarı fabrikada, ne kadarı evden işi götürüyor? Bu konuda bilgi rica edeyim.
Şimdi burada tabii ki bizlerin üretim bacağında da belli sorumluluklarımız var. İki tane fabrikamız var. Bir özellikle ceket ve pantolon üretimi dünyanın en iyi fabrikalarından biri. Orada kısmi de olsa faaliyete belli bir süre sonra, şu an kapalı ama belli bir süre sonra devam edeceğiz. İkincisi gömlek üretimi. Günde işte yaklaşık 4000'in üzerinde gömlek üretimi olan fabrikamız. Orada tabii ki bize sektörün şu anda önde gelen oyuncuları olarak bir talep geldi. Belli üretim tesisleri olan markalara ya maske üretimi yapın ve bu maske üretimini bir şekilde kamu sağlığını düşünerek yapın. Biz de o yüzden geçen hafta maske üretimi için altyapımızı tamamladık ve üretime başladık. TUSHAŞ'la bir anlaşma imzaladık ve ürettiğimiz maskelerin büyük bir kısmını TUSHAŞ'a vereceğiz. O da zaten bedelsiz olarak dağıtıyor. Bunu Türkiye'deki 20-25 tane özellikle üretim tesisi olan, yani çünkü çoğu markanın üretim altyapısı yok.
Evet.
Marka bu şekilde bunu gerçekleştiriyoruz.
Anladım. Şeyde ücretsiz izne ayırdığınız çalışan var mı? Çünkü yasaklandı, ücretsiz değil, ücretli ayrılsın. Hatta bir en son torba yasaya eklenecek bir yasa teklifi de vardı. Buna göre çalışanların 3 ay süreyle sözleşmelerinin feshedilmesi konusunda bir yasak getirildi. Yani sözleşme feshedilemez dendi. Cumhurbaşkanı gerek görürse 3. ayın sonunda bir 3 ay daha erteleyebilir şeklinde bir karar alındı. Bu konuda ne düşünüyorsun ve siz çalışanlarınızı nasıl bir yönlendirme içerisine soktunuz?
Şu anda kısmi çalışmaya başvurduk. Yani nöbetçiler de zaten var, nöbetçi arkadaşlar var ayrıca. Kısmi çalışmaya başvurduğumuz arkadaşlar zaten kesinlikle çalışmıyorlar. Onlarla ilgili geri dönüşler bekliyoruz. Çünkü bunlar genelde Türkiye'nin her yerinde olan mağazalarımız ve aynı zamanda işte merkez ve diğer yerlerde, departmanlarda çalışan arkadaşlar. Bunlarla ilgili taleplerimize geri dönüş gelmeye başladı. Ancak hala yine bir takım prosedürler var. Yani o geri dönüşlerle ilgili istenen yine belgeler var. Onları tekrar göndereceksiniz. Ondan sonra tekrar, yani süreçleri gerçekten biraz daha önceki yasalara göre düzenleme yapılmış. Böyle bir mücbir sebebin olabileceği düşünülmemiş. Böyle bir mücbir sebepte de olağan dönemdeki prosedür şu anda uygulandığı için bunlara işte olağan dönemde atıyorum 20 tane 30 tane firma müracaat ediyorsa şimdi mücbir bir dönem var. Bu dönemde 50 bine yakın firma müracaat ediyor. Yani bunun altından kalkmak mümkün değil. O yüzden de yani bu süreçler biraz uzuyor. İster istemez İşkur'un iş yükü çok fazla, prosedürleri biraz uygulamada hafifletmek lazım.
Bu işçilerin sözleşmelerin feshedilmesine yasak getirilmesi konusunda ne düşünüyorsun? Bu devam ettirilebilir mi? Bir iş adamı olarak, bir kuruluş olarak, firma olarak bu konuda nasıl bir pozisyon alıyorsunuz?
Ya burada da asgari müşterekte yükü paylaşma gibi bunu tanımlayabiliriz. Yani her şeyden önce tabii istihdam çok önemli. Yani burada insanımızın baktığımız zaman işini kaybetmesi, işini kaybettiği zaman işte psikolojisinin bozulması. Zaten kolay bir süreç yaşamıyoruz hepimiz için. O yüzden de bence istihdamla ilgili alınan tedbirleri ve önlemlerin ben doğru olduğunu düşünüyorum.
Anladım. Tamam. Siz A, B, C planları var mı şu anda, Allah korusun? Bu iş biraz sürerse, devam ederse, kriz beklediğimizden, beklenenden daha uzun sürerse neler yapmayı planlıyorsunuz? Orka Holding olarak, Damat olarak bir projeksiyon var mı?
Valla şöyle, yani krizin zaten uzun süre devam etmesiyle ilgili kimsenin çok fazla büyük bir projeksiyonu yok. Yani burada Nisan ayını bir şekilde yönettiniz, Mayıs'ı yönettiniz, hadi Haziran'ı yönettiniz. Tüm yıl böyle bir şekilde devam ettiği takdirde ne ülkemizde ne de dünyada bu işi çözmek mümkün değil.
Anladım.
Evet.
Hükümetten beklentiler var mı? Yani şunlar, şunlar, şunlar yapılmalı dediğiniz şeyler var mı? Böyle birkaç madde halinde sıralarsak neler söylemek gerekir?
Şimdi şöyle, alınan kararların hızlı bir uygulamaya geçmesi çok önemli bir.
Evet.
Yani hem kısa çalışmada hem de işte bu kredi kanalları ile ilgili. Bir diğer konumuz bizim perakende sektöründe özellikle birçok firmamız devletten alacaklı. Yani bunu söyleyince şaşırdınız değil mi Kazım Bey? Bu dönemde.
Tamam, evet, evet. Evet.
Yani bu dönemde finansman sağlamaya çalışıyor devlet. Firmalar devletten alacaklı. Bu nasıl olur diye.
Evet.
Evet. Birçok firmamızın devletten KDV alacağı var. Bu KDV alacağı nasıl oluşuyor? Özellikle bizim satıştaki KDV'miz %8. Ama özellikle bizim sektör dışı alımlarımızda, özellikle alışveriş merkezlerinin mesela kestiği kirada %18. Atıyorum ambalajda %18. Birçok şeyde %18. %18 girdiniz var, %8 çıkışınız var. Aradaki %10 şu an inanılmaz rakamlarda. Yani biz diyoruz ki ya bizim vergi işte muhtasar diyelim, KDV muhtasar sigorta primi, bunlarla ilgili erteleme olacağına, ya bunun işte ise bizim devletten alacağımız olan şu anda alacağımızın yarısının işte ise mahsup edilmesi. Yani burada ertelemek çünkü çözüm değil. 6 ay sonra yine bununla karşılaşacağız. 6 ay sonra yani işlerin 2-3 kat artacağı veya işlerin bir şekilde normalleşeceği konusunda hiçbir şey yok. Yani somut bir veri yok.
O yüzden de mutlaka perakende sektörünün, birçok firmanın bu alacakları konusunda da özellikle bir çalışma yapılmasını bekliyoruz.
Anladım. Eklemek istediğin başka bir husus var mı? Şu anda nasıl bir mesaj vermek istersin? Hükümete, halka, Türkiye'ye ve yurt dışındaki partnerlara, mağazalara bir mesaj vermek gerekse neler söylemek istersin?
Evet. Ya şu anda biz Skype, Zoom, Wi-Fi her şey evde home office çalışıyoruz. Yani belki de iş yerindeki çalışmamızdan daha fazla çalışıyoruz. Kumanda merkezi gibi. Ben tabii ki cephede özellikle bu dönem cephede her türlü fedakarlıkla, özveriyle çalışan tüm sağlık sektöründeki bizim doktorlarımıza, hemşirelerimize, sağlık personelimize hepsine gerçekten yürekten hem kendim adına hem ülkem adına teşekkür ediyoruz. Biz ekonomiyi daha sonra düzeltiriz. Ama önemli olan yani burada bu fedakarlık çok önemli. Çünkü kayıpların azalması konusunda veya mevcut şu anda pandeminin etkilerinin yönetilmesi konusunda Türkiye çok başarılı bir sınav veriyor diye düşünüyorum. O da bizim insanımızın fedakarlığı. O yüzden de bu konuda ben her şeyden önce onlara teşekkür ediyorum. Yine bunun dışında hala görevi başında olan, işte atıyorum markette çalışanlar var.
Evet, evet.
Atıyorum lojistikte çalışan var. Yani bu çocuklar da bizim çocuklarımız. Yani onlara da özveriyle bizler evimizde herhangi bir ihtiyacımız olan bir ürüne ulaşabiliyorsak onların sayesinde ulaşıyoruz. Ben onlara da teşekkür ediyorum. Yani burada markette kasiyerlik yapan bir arkadaşımızın da ben hiçbir zaman emeğini unutmamak lazım diye düşünüyorum. Hepsine teşekkür ediyorum. Ve Kazım Bey'e de böyle bir fırsatı verdiği için ona da teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ben de çok teşekkür ederim. Son günlerde görüştüğüm bazı iş adamı dostlarım ciddi bir kaygı, endişe içerisinde. Fakat seni çok güler yüzlü gördüm. Her şeye rağmen dirençli, dirayetli gördüm. Bu da beni sevindirdi yani.
Ya şimdi başka bir ülke yok. <laughs> Yani bu ülke bizim.
Evet. Evet.
Yani ben şuna inanıyorum. Bir de son, yani bunu özellikle bir şekilde söylemeden geçemeyeceğim. Türk insanının, yani 2001'de bir kriz yaşadığımız zaman büyük bir birikimimiz yoktu. Büyük bir tecrübemiz yoktu. Ama şimdi artık global bir şeyi var Türk insanının. Yani deneyimi var. Hem birikim oluşturdu, hem büyük bir deneyim oluştu. Ve o yüzden de her şey normalleştiği zaman bu süreci en iyi şekilde Türk insanının kapatacağını, Türk girişimcisinin bu süreçten sonra çok hızlı bir şekilde bence bu birikimle, tecrübeyle her şeyi çok daha iyi hale getirme konusunda büyük bir çaba göstereceğine inanıyorum.
Evet, çok güzel değerlendirmeler oldu. Çok teşekkür ederim. Sağlık ve mutluluklar diliyorum. İnşallah bu badireyi, bu felaketi atlatırız.
Evet.
Türkiye olarak atlatırız, dünya olarak atlatırız. Orka Holding olarak atlatırız. Çünkü Orka da Türkiye'nin çok güzide bir kurumu. İşte 700-750 milyon lira bir cirosu var.
Çok teşekkür ederim.
Dünyanın çok çeşitli ülkelerine ihracatı var. Ülkemize döviz kazandırıyor. 2500 insanımızı istihdam ediyor. Önemli. Yaşamasını, daha da büyümesini arzu ediyoruz. Böyle güzel çalışmalardan dolayı da tebrik ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Evet sevgili izleyenler, bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Değerli dostumu, arkadaşımı, yazarımızı, hemşehrimi Süleyman Bey'i de tebrik ediyorum. Teşekkür ederim. Sağlıklı mutluluklar dilerim.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.